Galatasaray'da Gabriel Sara, mucizevi bir iyileşme gösterdi. Sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalacağı iddia edilen Brezilyalı, Atletico Madrid maçı öncesi takım idmanında yer aldı. üç ila dört gün önce kulüpten yapılan resmi açıklamada, oyuncunun sol diz dış yan bağlarında gerilme ve buna bağlı kanama tespit edildiği belirtilmişti. İddialara göre en az üç hafta, hatta bazılarına göre altı hafta sahalardan uzak kalacağı öngörülüyordu. Buruk, maç öncesi yaptığı değerlendirmede Sara'yla ilgili mucizevi haberi getirdi. Buruk, oyuncunun bugün takımla birlikte antrenmana çıkacağını ve sahada kendisini deneyeceğini ifade etti. Gerçekten de öğlenden sonra yapılan antrenmanda Sara da yer aldı. Ciddi bir sakatlık riskine karşı Sara'nın yarınki mücadelede yüksek ihtimalle ilk on birde yer alması beklenmiyor. Ancak son antrenmandaki performansı maç kadrosunda olup olmayacağını belirleyecek.